Bir önceki slaytta bir yapay zeka projesinin 5 adımını gördük. Bu adımlar içinde biri var ki projenin ruhunu oluşturur ve en büyük riskleri taşır: veri. Slaytta da gördüğünüz gibi bu en kritik faktör. Neden mi? Çünkü bir yapay zeka sisteminin zekası, aklı, hatta karakteri onu eğiten verinin kalitesiyle birebir sınırlıdır. Dünyanın en dahiyane algoritmasını da yazsanız, eğer onu beslediğiniz veri eksik, hatalı veya ön yargılı ise sonuç felaket olur. Bunu somutlaştırmak için gelin hep birlikte klasik ama çok sarsıcı bir vaka analizini inceleyelim. İşe alım algoritması. Problem, büyük bir teknoloji şirketi binlerce başvuru arasından en iyi mühendisleri bulmak için süreci otomatize etmek istiyor. Mantıklı bir fikirle yola çıkıyorlar. Geçmişte işe aldığımız ve başarılı olmuş çalışanlarımızın CV'lerini sisteme öğretelim. Yapay zeka da onlara benzeyen yeni adayları bulsun. Kulağa ne kadar harika geliyor, değil mi? Ama şeytan ayrıntıda gizli. Verideki yanlılık. Şirket geçmiş 10 yılın verisine baktığında bir gerçekle yüzleşiyor. Geçmişteki mühendislerinin %90'ı erkek. Bu belki de o dönemki toplumsal koşulların, tesadüflerin veya şirketin farkında olmadan yaptığı yanlı işe alımların bir sonucuydu. Sebep ne olursa olsun veri seti bu durumu, yani erkek egemen bir mühendislik profilini yansıtıyordu. Öğrenilen yanlılık, yapay zeka ahlaki bir yargıda bulunmaz. O sadece bir matematiksel örüntü avcısıdır. Veriye bakar ve şu hatalı örüntüyü öğrenir. Başarılı bir mühendis CV'sinde geçen Ahmet, Mehmet gibi isimler, askerlik yapıldı ibaresi veya erkeklerin daha çok ilgi duyduğu belirtilen hobiler başarı ile yüksek derecede ilişkilidir. Yani yapay zeka, başarılı mühendis olmanın erkek olmakla ilişkili olduğuna dair istatistiksel bir ön yargı geliştirir. Ve acı sonuç, algoritma aynı niteliklere, aynı okul ve deneyime sahip bir kadın adayın CV'sini sırf bu öğrenilmiş önyargı yüzünden sistematik olarak daha düşük puanlar. Çünkü bu CV onun başarılı olarak öğrendiği kalıba uymuyordur. Slaytın altındaki cümle bu dersin altın kurallarından biridir. Yapay zekanın kendisi kötü niyetli değildir. O sadece kendisine verilen verideki dünyayı yansıtan bir aynadır. Eğer veri bozuksa ayna da bozuk görüntü yansıtır. Bu yüzden bir yapay zeka projesi geliştirirken sormamız gereken ilk soru şudur: Verimiz olmasını istediğimiz ideal dünyayı mı yansıtıyor, yoksa geçmişin tüm ön yargılarını barındıran mevcut dünyayı mı? Bu sorunun cevabı projenin adil olup olmayacağını belirler. Şimdi kullandığımız bu terimleri biraz daha netleştirelim.
Yapay zeka, makine öğrenmesi gibi kavramlar birbiriyle nasıl bir ilişki içinde? Gelin yapay zeka aile ağacına bir göz atalım. Şu ana kadar yapay zeka terimini sıkça kullandık. Ama bu terim aslında çok geniş bir şemsiye. Tıpkı slaytta söylendiği gibi spor kelimesi gibi düşünebilirsiniz. Ben spor yapıyorum dediğinizde bu futbol oynamak da olabilir, yüzmek de, satranç oynamak da, hepsi spordur ama farklı disiplinlerdir. Yapay zeka dünyası da aynen böyle, içinde farklı alanlar barındırır. Gelin bu ailenin üyeleriyle tanışalım. Yapay zeka, büyük baba, bu ailenin en yaşlı üyesi, her şeyin başlangıcı, insan zekasını taklit edebilen makineler yapma fikrinin kendisi. 1950'lerde doğan bu büyük vizyon, tüm bu alanı kapsayan en geniş şemsiye terimdir. Makine öğrenmesi, çalışkan ebeveyn. İşte ailenin tüm yükünü çeken, işi yapan üye bu. Yapay zeka denen o büyük hayali somut ve işe yarar hale getiren temel motor. Makine öğrenmesi bir sisteme ne yapacağını tek tek kodlamak yerine veriden kendi kendine öğrenmesini sağlayan yöntemler bütünüdür. Günümüzde yapay zeka dediğimiz uygulamaların ezici çoğunluğu aslında makine öğrenmesi uygulamalarıdır. Derin öğrenme, dahi çocuk. Bu makine öğrenmesi ailesinin en popüler, en başarılı ve en yetenekli çocuğu. Derin öğrenme, makine öğrenmesinin özel bir alt dalıdır. İnsan beynindeki sinir hücrelerinden, nöronlardan esinlenen yapay sinir ağları adı verilen karmaşık matematiksel yapılar kullanır. Özellikle resim, ses ve metin gibi karmaşık ve yapılandırılmamış verileri anlama konusunda inanılmaz başarılıdır. Bu dahi çocuk sayesinde bugün yüz tanıma, sesli asistanlar ve sürücüsüz arabalar gibi teknolojilere sahibiz. Üretken yapay zeka, yaratıcı kuzen ve işte ailenin sanatçısı, son zamanların en popüler üyesi. Diğer aile üyeleri mevcut veriyi analiz edip, sınıflandırıp tahminlerde bulunurken bu yaratıcı kuzen sıfırdan tamamen yeni ve orijinal bir şeyler üretiyor. ChatGPT'nin bir şiir yazması, Midjourney'nin bir resim çizmesi, işte bu üyenin işi, ailenin bohem ve yaratıcı ruhu. Kısacası hiyerarşi şöyle: derin öğrenme bir makine öğrenmesi tekniğidir. Makine öğrenmesi ise yapay zeka hedefine ulaşmak için kullandığımız en yaygın yoldur. Üretken yapay zeka de genellikle derin öğrenme tekniklerini kullanan yaratıcı bir uygulamadır. Şimdi bu ailenin bel kemiği olan çalışkan ebeveyn, makine öğrenmesinin nasıl öğrendiğine daha yakından bakalım. Aile ağacımızın merkezindeki çalışkan ebeveyn olan makine öğrenmesine odaklanalım.
Tanımımız neydi? Bir sisteme bir görevi açıkça kodlamak yerine ona çok sayıda örnek göstererek kendi kendine öğrenmesini sağlama sanatı. Tıpkı bir çocuğun dünyayı öğrenmesi gibi. Bir çocuğa bir şeyi öğretmenin iki temel yolu vardır. Makine öğrenmesinde de iki temel öğrenme stili bulunur. Birincisi gözetimli öğrenme, supervised learning. Bu tam olarak cevap anahtarıyla öğrenme demektir. Slayttaki örneğe bakalım. Bir çocuğa üzerinde kedi yazan yüzlerce farklı kedi resmi gösteriyorsunuz. Resim girdi verisidir. Kedi etiketi ise doğru cevap, yani cevap anahtarıdır. Çocuk bu etiketlenmiş örnekler sayesinde kedi konseptinin neye benzediğini, sivri kulaklar, bıyıklar, belirli bir göz şekli vb öğrenir. Yeterince örnek gördükten sonra ona daha önce hiç görmediği ve üzerinde etiket olmayan bir kedi resmi gösterdiğinizde "kedi" diyecektir. İşte bu gözetimli öğrenmedir. E-posta spam tespiti, e-postaların spam veya spam değil olarak etiketlenmesi veya konut fiyatı tahmini, bir evin özelliklerinin ve gerçek satış fiyatının birlikte verilmesi gibi problemler bu yöntemle çözülür. Temelde iki ana görevi vardır. Sınıflandırma, kedi köpek gibi kategorilere ayırma ve regresyon, fiyat gibi sayısal bir değer tahmin etme. İkincisi gözetimsiz öğrenme, unsupervised learning. Bu ise keşfederek öğrenme yöntemidir. Bu sefer çocuğun eline cevap anahtarı vermiyorsunuz. Onun yerine önüne karışık bir meyve sepeti koyup sadece "Bunları anlamlı gruplara ayır." diyorsunuz. Çocuk elma, armut, muz gibi kelimeleri bilmese bile meyvelerin özelliklerine bakarak gruplama yapabilir. Kırmızı ve yuvarlak olanları bir yere, sarı ve uzun olanları başka bir yere, yeşil ve sulu olanları da bir başka yere toplayabilir. Herhangi bir yönlendirme olmadan verinin içindeki doğal yapıyı, gizli kümeleri kendi kendine keşfeder. İşte bu gözetimsiz öğrenmedir. Şirketlerin müşterilerini satın alma davranışlarına göre farklı segmentlere ayırması, müşteri segmentasyonu veya kredi kartı işlemlerinde normalin dışında şüpheli bir işlemi tespit etmesi, anomali tespiti bu yönteme harika örneklerdir. Makine öğrenmesinin bu iki temel yöntemi yapay zeka uygulamalarının büyük bir kısmını oluşturur ama özellikle son yıllardaki büyük atılımların arkasında ailenin dahi çocuğu vardı. Şimdi spot ışıklarını ona çevirelim. Makine öğrenmesinin ne kadar güçlü olduğunu gördük. Şimdi tanışacağınız derin öğrenme ise bu gücü bambaşka bir seviyeye taşıyan ailenin gerçek süperstarı. Peki nedir derin öğrenme? İnsan beynindeki nöronların, yani sinir hücrelerinin birbirine bağlanarak oluşturduğu ağlardan esinlenen yapay sinir ağları adı verilen özel bir makine öğrenmesi türüdür. Slaytta geçen derin kelimesi bu yapay sinir ağlarının çok sayıda katmana sahip olmasından gelir. İşte bu katmanlı yapı derin öğrenmenin sihrini yaratır. Bunu bir yüz tanıma sürecini taklit ederek anlamaya çalışalım.
Düşünün ki sisteme bir yüz fotoğrafı gösterdiniz. İlk katmanlar, en alttaki katmanlar. Bu katmanlar fotoğrafın en temel, en ilkel özelliklerini tespit eder. Tıpkı bir bebeğin dünyayı ilk başta sadece belirsiz şekiller ve ışıklar olarak görmesi gibi. Bu katmanlar sadece pikselleri, açık koyu, renk geçişlerini yani kenarları ve basit çizgileri, yatay, dikey, çapraz çizgiler tanır. Orta katmanlar, bir üstteki katmanlar alt katmandan gelen bu basit bilgileri alır ve onları birleştirerek daha anlamlı şekiller oluşturur. Örneğin birkaç çizgiyi ve bir eğriyi birleştirerek bir göz konseptini, başka çizgileri birleştirerek bir burun veya ağız şeklini tanımaya başlar. Artık resimdeki temel objeler ortaya çıkmıştır. Üst katmanlar, en üstteki karar veren katmanlar, bu son katmanlar ise orta katmanlardan gelen göz, burun, ağız, kulak gibi karmaşık parçaları alır ve hepsini bir araya getirerek en üst seviye konsepti, yani bir yüz kavramını öğrenir. Hatta daha da ileri giderek bu yüzün Ahmet'in yüzü olduğunu söyleyebilir. İşte bu hiyerarşik ve katmanlı yapı sayesinde derin öğrenme, soyutlama yapmayı öğrenir. En basit detaylardan başlayarak giderek daha karmaşık ve anlamlı konseptler oluşturur. Bu yeteneği onu özellikle görüntü, ses ve metin gibi çok karmaşık ve yapılandırılmamış verilerde inanılmaz başarılı kılıyor. Günlük hayattaki örnekleri zaten sürekli kullanıyorsunuz. Telefonunuzun Face ID ile açılması, YouTube'daki bir videoda konuşmaların otomatik olarak altyazıya dökülmesi veya Alexa'ya bir şey söylediğinizde sizi anlaması, bütün bu sihirli teknolojilerin arkasında ailenin süperstarı derin öğrenme var. Peki bu ailede bir de her şeyi analiz etmekle kalmayıp yeni şeyler yaratan bir sanatçı vardı, değil mi? Gelin şimdi onunla tanışalım. Şimdiye kadar tanıştığımız aile üyeleri, yani makine öğrenmesi ve derin öğrenme, mevcut veriyi analiz etme, anlama ve ondan sonuçlar çıkarma konusunda birer dahiydi. Onları dünyaca ünlü bir sanat eleştirmenine veya bir dedektife benzetebiliriz. Var olanı inceler ve yorumlarlar. Şimdi ise ailenin sanatçısıyla, bohem ruhuyla tanışma zamanı, üretken yapay zeka. Adından da anlaşılacağı gibi bu teknoloji bir adım daha ileri gidiyor. Sadece analiz etmekle kalmıyor, sıfırdan tamamen yeni ve orijinal içerik yaratıyor. Tıpkı boş bir tuvale resim yapan bir ressam veya boş bir sayfaya şiir yazan bir şair gibi. Neler üretebiliyor? Metin üretimi, bir e-posta taslağı, bir pazarlama metni, bir makale, hatta bilgisayar kodu yazabiliyor. Görsel üretimi, aklınızdaki bir fikri kelimelere döküyorsunuz. O size bunu fotoğraf, resim veya logo olarak tasarlayıp veriyor. Ses üretimi, yeni bir müzik besteliyor, bir metni istediğiniz ses tonuyla seslendiriyor veya bir podcast oluşturabiliyor.
Video üretimi ve en yeni alanlardan biri olarak kısa animasyonlar veya videolar hazırlayabiliyor. Peki bu metin üreten sistemlerin, yani büyük dil modellerinin, LLM'ler arkasındaki motor nasıl çalışıyor? ChatGPT, Gemini, Copilot gibi modeller internetin akıl almaz büyüklükteki bir bölümünü, kitaplar, makaleler, web siteleri okuyarak kelimeler arasındaki istatistiksel ilişkileri öğrenirler. Yaptıkları temel iş şaşırtıcı derecede basittir. Bir cümledeki en olası bir sonraki kelimeyi tahmin etmek. Yani siz Türkiye'nin başkenti yazdığınızda o bu dizilimi milyarlarca kez gördüğü için istatistiksel olarak en olası sonraki kelimenin Ankara olduğunu bilir. Bu bir bilme eylemi değil, bir olasılık hesaplama eylemidir. Ve bu nokta bizi en önemli uyarıya getiriyor: halüsinasyon tehlikesi. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Büyük dil modelleri bir bilgi tabanı veya bir ansiklopedi değildir. Onlar birer olasılık motorudur. Bu ne demek? Bazen size o kadar mantıklı, o kadar ikna edici gelen cümleler kurarlar ki içindeki bilginin tamamen uydurma, tamamen yanlış olduğunu fark etmezsiniz. Buna halüsinasyon diyoruz. Bu yüzden altın kural şudur. Kritik bir bilgi, bir tarih, bir istatistik veya bir isim için bu araçları kullanıyorsanız verdiği cevabı mutlaka ama mutlaka güvenilir başka bir kaynaktan doğrulayın. Artık ailenin tüm üyelerini tanıdığımıza göre teoriden pratiğe geçme zamanı. Gelin bu güçlü motorun farklı sektörlerdeki yolları nasıl açtığına bakalım. Evet, bir an için nefes alalım. Şimdiye kadar motorun kaputunu açtık, içine baktık. Yapay zekanın ne olduğunu, tarihini, aile üyelerini nasıl öğrendiğini ve en önemlisi veri ve yanlılık gibi kritik konuları öğrendik. Yani motorun temel parçalarını ve çalışma prensibini anladık. Ama bir arabanın asıl amacı kaputunun altında ne olduğu değil, sizi nereye götürdüğüdür, değil mi? İşte şimdi direksiyona geçme zamanı. Bu slide dersimizin ikinci perdesine geçtiğimizi gösteriyor. Artık ne ve nasıl sorularından nerede ve ne için sorularına geçiyoruz. Gördüğünüz bu akış bizim yol haritamız olacak. Teori. Bu bölümü büyük ölçüde tamamladık. Kavramlar, algoritmalar ve modellerden bahsettik. Uygulama, şimdi dalacağımız okyanus burası. Bu teorik bilgiler sahaya indiğinde hangi sektörde ne gibi somut çözümlere dönüşüyor? Değer ve en nihayetinde bu uygulamaların yarattığı somut faydalar neler? Bir şirkete ne kazandırıyor?
Verimliliği mi artırıyor, maliyetleri mi düşürüyor, müşteri memnuniyetini mi sağlıyor? Artık birer mühendis gibi değil, birer stratejist, birer iş analisti gibi düşünmeye başlayacağız. Gelin yapay zekanın sahaya indiği, gerçek sorunları çözdüğü anlara yakından bakalım. İlk durağımız her şeyin hareket halinde olduğu, verimliliğin saniyelerle ölçüldüğü bir sektör, lojistik ve dış ticaret. Lojistik sektörü özünde dev bir optimizasyon bulmacasıdır. Bir ürünü A noktasından B noktasına en verimli şekilde nasıl ulaştırırız? İşte o en verimli kelimesinin altı günümüzde tamamen yapay zeka ile doluyor. En hızlı, en ucuz ve en güvenli. Gelin tablomuzdaki problemlere ve yapay zekanın getirdiği çözümlere bakalım. Problem: yüksek yakıt maliyetleri ve verimsiz rotalar. Eskiden bir kamyon şoförü sabah eline bir rota listesi alır ve o rotayı takip ederdi. Ama yolda bir kaza olabilir, trafik sıkışabilir veya hava durumu aniden bozabilirdi. Yapay zeka çözümü, dinamik rota optimizasyonu. Artık yapay zeka sistemleri anlık trafik verilerini, hava durumu tahminlerini, hatta yol çalışmalarını bile analiz ederek saniye saniye en uygun rotayı yeniden hesaplıyor. Şoförün önündeki ekrana 2 kilometre sonra sağa dön, ileride kaza var uyarısını gönderiyor. Kazanılan değer sonuç mu? %10 ila %20 arasında yakıt tasarrufu ve çok daha hızlı teslimatlar. Risk. Peki ya sistemin verisinde olmayan bir durum olursa, aniden çöken bir köprü gibi istisnai durumları yönetmekte zorlanabilir. Problem, depolarda ya ihtiyaçtan fazla ürün birikiyor, stok fazlası ya da ürün bitiyor, müşteri talebi karşılanamıyor, stok eksiği. Yapay zeka çözümü, akıllı talep tahmini. Yapay zeka sadece geçen senenin satışlarına bakmaz. Sezonluk trendleri, yazın dondurma satışlarının artması gibi, yaklaşan bayram tatillerini, hatta bir ürün hakkındaki sosyal medya konuşmalarını bile analiz ederek çok daha isabetli talep tahminleri yapar. Kazanılan değer, bu sayede hem gereksiz stok maliyetleri azalır hem de ürün arandığında bulunduğu için müşteri memnuniyeti artar. Risk, pandemi gibi kimsenin öngöremediği ani ve büyük olaylar bu tahminleri altüst edebilir. Problem, uluslararası ticaretteki gümrük belgelerinde yapılan küçük bir hata, ürünlerin haftalarca limanda beklemesine neden olabilir. Yapay zeka çözümü, belge otomasyonu, doğal dil işleme, NLP kullanan yapay zeka sistemleri binlerce sayfalık gümrük belgelerini, faturaları, konşimentoları otomatik olarak okuyup eksik veya hatalı bilgileri anında tespit edebilir. Kazanılan değer, gümrük işlemleri inanılmaz hızlanır ve insan kaynaklı hatalar en aza iner.
Risk. Her ülkenin belge formatı farklı olduğu için sistemin farklı formatları okumakta zorlanması ve tabii ki bu hassas verilerin gizliliği önemli bir risktir. Gördüğünüz gibi lojistikte yapay zeka her adımı optimize eden bir süper beyin gibi çalışıyor. Şimdi bambaşka bir alana, her birimizin birer müşterisi olduğu perakende ve pazarlama dünyasına geçelim. Lojistikte yapay zekanın bir planlama dehası gibi çalıştığını gördük. Şimdi ise hepimizin her gün deneyimlediği bir alana, perakende ve pazarlamaya geliyoruz. Slaytın başlığı her şeyi özetliyor. Artık herkese aynı reklam devri bitti. Eskiden bir marka hedef kitlesini 30'dan 40 yaşına, büyük şehirde yaşayan kadınlar gibi çok geniş bir kategoriye ayırırdı. Bugün yapay zeka sayesinde markalar milyonlarca müşterisinin her birine sanki kişisel danışmanıymış gibi birebir davranabiliyor. Gelin bu kişisel danışmanın marifetlerine bakalım. Problem, milyonlarca ürün arasından müşterinin ne isteyeceğini bilememek. Bir e-ticaret sitesine girdiğinizde karşınıza çıkan sonsuz seçenek arasında kaybolmak çok kolaydır. Yapay zeka çözümü, kişiselleştirilmiş öneri motorları. Bu sistemler sizin sadece demografik bilgilerinize bakmaz. Sitede hangi ürünlere tıkladığınızı, neleri arattığınızı, neleri sepetinize ekleyip sonra vazgeçtiğinizi, daha önce neler satın aldığınızı ve en önemlisi size benzeyen diğer insanların neleri satın aldığını analiz eder. Bu sayede sizin için kişiye özel bir vitrin oluşturur. Sizin Netflix ana sayfanızın benimkinden tamamen farklı olması bu yüzdendir. Kazanılan değer, sonuçlar inanılmaz. %5 ila %15 arasında doğrudan satış artışı ve daha yüksek sepet ortalamaları. Risk, peki ya algoritma işini fazla iyi yaparsa? Sizi sürekli aynı tür ürünlere, aynı tür filmlere hapsederek yeni şeyler keşfetmenizi engelleyebilir. Buna filtre balonu riski diyoruz. Problem, müşteri şikayetlerini ve memnuniyetsizliğini çok geç fark etmek. Bir sorun ancak onlarca müşteri şikayet telefonu açtıktan sonra anlaşılabiliyordu. Yapay zeka çözümü, duygu analizi, sentiment analysis. Yapay zeka sosyal medyadaki binlerce yorumu, ürün değerlendirmesini veya şikayet mailini saniyeler içinde okuyup içindeki duyguyu anlayabilir. Olumlu mu, olumsuz mu, nötr mü? Hatta ironi veya alaycılık gibi daha karmaşık nüansları bile yakalamaya çalışır. Kazanılan değer, şirketler potansiyel bir krizi daha büyümeden tespit edebilir ve ürünleri hakkında anlık, filtresiz geri bildirim alabilirler. Risk, yapay zeka, harika bir telefon, şarjı tam 2 saat gidiyor.
Gibi ironik bir yorumu içindeki harika kelimesi yüzünden olumlu olarak algılayabilir. Bu nüansları kaçırma riski hala mevcut. Problem, müşterilerin alışveriş sepetini ödeme yapmadan terk etmesi. Bu, e-ticaretin en büyük sorunlarından biridir. Yapay zeka çözümü, kestirimci analitik. Yapay zeka, müşterinin sitedeki davranışlarını, fare hareketleri, ödeme sayfasında bekleme süresi ve izleyerek sepeti terk etme olasılığını daha o anda tahmin edebilir. Ve tam o kritik anda kişiye özel bir indirim kuponu veya ücretsiz kargo teklifi gibi bir müdahalede bulunarak müşteriyi alışverişi tamamlamaya teşvik edebilir. Kazanılan değer, bu sayede dönüşüm oranları artar ve müşteri kaybı azalır. Risk, bu durum kullanıcıda sürekli izleniyor hissi yaratarak mahremiyet endişelerine yol açabilir. Yardımcı olmakla rahatsız etmek arasındaki o ince çizgiyi aşma riski vardır. Perakendede yapay zeka bir müşteri psikoloğu gibidir. Şimdi ise yapay zekanın bir mühendis yardımcısı olduğu bilişim ve programlama dünyasına geçelim. Bilişim alanında yani teknolojinin mutfağında yapay zeka iki muhteşem rol üstleniyor. Slaytta da gördüğünüz gibi hem yazılımcıların verimliliğini patlatan bir yardımcı pilot hem de yazdıkları sistemleri siber saldırılara karşı koruyan bir dijital bekçi. Önce yardımcı pilot rolüne bakalım. Problem: Yazılımcılar zamanlarının önemli bir kısmını tekrar eden standart kodları yazmakla veya bir sorunun çözümünü internette aramakla geçirirler. Yapay zeka çözümü, kod asistanları, GitHub Copilot gibi araçlar, milyarlarca satır açık kaynak kod ile eğitilmiş devasa dil modelleridir. Bir yazılımcı kod yazmaya başladığı anda yapay zeka bir sonraki satırda ne yazması gerektiğini tahmin ederek ona öneriler sunar. Bazen bütün bir fonksiyonu tek seferde yazar. Tıpkı yanınızda oturan ve size sürekli yardım eden çok tecrübeli bir yazılımcı gibi. Kazanılan değer, rakamlar inanılmaz. %30 ila %50 arasında verimlilik artışı ve daha az yazım hatası. Risk: Bu asistanlar bazen hatalı veya güvenlik açığı barındıran kodlar önerebilir. Ayrıca özellikle genç yazılımcıların bu araçlara aşırı bağımlı hale gelerek temel problem çözme becerilerinin körelmesi gibi bir risk de mevcut. Şimdi de dijital bekçi rolüne bakalım. Problem, gözden kaçan ve geleneksel güvenlik yazılımlarının yakalayamadığı siber saldırılar. Geleneksel antivirüsler sadece daha önceden bilinen, imzası veri tabanında olan virüsleri tanıyabilir.
Yapay zeka çözümü, anomali tespiti, yapay zeka tabanlı güvenlik sistemleri bilinen tehditleri aramaz. Onun yerine bir şirketin ağ trafiğinin normal halinin neye benzediğini öğrenir. Bir davranış profili çıkarır. Bu normalin dışına çıkan en ufak bir sapmayı, en ufak bir anormalliği anında tespit eder. Bu daha önce hiç görülmemiş yepyeni bir saldırı türü bile olsa kazanılan değer bu sayede sıfırıncı gün olarak bilinen en tehlikeli saldırı türlerine karşı bile bir savunma hattı oluşturulur. Risk, bu sistemlerin en büyük zorluğu bazen normal bir aktiviteyi de anomali olarak işaretleyip çok fazla yanlış alarm üretmeleridir. Bu da güvenlik ekipleri için bir yorgunluğa neden olabilir. Gördüğünüz gibi yapay zeka bilişim dünyasında hem bir üretkenlik aracı hem de bir savunma kalkanı. Şimdi belki de en hayati uygulamaların olduğu sağlık ve tıp alanına geçiyoruz.